Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hocam, Galatasaraylılardan bir 3 yıllık süreç istemiştiniz. Daha iyi bir Galatasaray olması için, maçların yerine oturması için.
Hı hı.
Bu akşam bu sözünüzü yenilemekte fayda var mıdır? Düşünceleriniz nelerdir? Bunu öğrenmek istiyorum.
Güzel. Ben bunu isterken ayrıca da olabilecekleri tahmin edebilen, öngörebilen biri olduğum için futbolda. Bu arada da çok da Galatasaray gibi takımlara ya bize bu kadar sabredin de denmez. Bu arada da biz gereğini yapacağız, merak etmeyin. Yine iddialı konumda olacağız da demiştim. Açıkçası bugün enteresan da bir maç oynadık. Oyun başlar başlamaz bir tehlike yaşadık. Gole kadar başka bir tehlike yaşadığımızı sanmıyorum. Arkası dönük adama yaptığımız bir faul. Faulden sonra da yine pozisyon yokken 18 üstünde yediğimiz bir gol var. İkinci gol zaten 46 küsürde hiç alakası yok. Yani şimdi bu kadar olmayan zamanda gol yiyip de siz 19 şut atıp 8-10 pozisyona girip atamazsanız burada skor olarak geriye düşersiniz. Bazı oyuncularımızın bizim takımımız için çok önemli olduğu ortaya çıkan bir maç. Kayserispor iyi oynadı, hak etti, tebrik ederim. Ama oyunun hangi bölümünde golü bulsak skorun çok değişik olacağını hepiniz de biliyorsunuz. Maalesef başaramadık onu. Bize buradan kalan birkaç şey var. Bir tanesi sezon başındayız, daha 6. maçtayız. Kaybedeceklerimizi şimdi kaybedelim. Çok kritik zamanlarda, çok dar alanlarda çok puan gerilerinden geldik biz. Nerelere geldiğimizi, neleri kazandığımızı da hepiniz biliyorsunuz. Bir defa değil, iki defa değil. Tabii ben varsayımdan konuşmuyorum. Ben yaptıklarımı konuşuyorum. Galatasaray'ın yaptığını konuşuyorum. Hiçbir Galatasaraylı'nın ümitsizliğe kapılmasını istemem. Bunun için hiçbir sebep yok. Üzülme, hep beraber üzüleceğiz. Onların üzüldüğünü biliyorum. Ben de üzülüyorum Galatasaray takımı. Yarım puan kaybetse çok üzülür. Nerede olursa olsun kazanmak ister. Ama ne benim ne Galatasaraylıların anlayışında pes etmek yok. Bu kadar puan kaybını açıkçası beklemiyorduk. Bir de 2-0'lardan da puan kaybettik. Dolayısıyla bu maçtan çıkaracağımız şeyler şudur. Bazı oyuncuların bizim için önemi, bazı oyuncuların da maalesef bu formayı yavaş yavaş başka arkadaşlara devretme zamanının geldiği görülüyor. Bu da önemlidir bizim için. Açıkçası böyle bir sonuçta, kayıp da hiç beklemedim. Oyun da bize bunu ilk baştan öyle bir şey göstermedi zaten. Oynayan bizdik. Ama dediğim gibi birçok pozisyona giriyoruz. Birçok şut atıyoruz. 19'dan 2 tane isabetli şut atmışız. Kaleyi tutan. Şimdi bunlar önemli şeyler. Oyunun büyük bölümü topla biz oynuyoruz ve kaybediyoruz.
Bunların altından kalkacağız. Bunları telafi ederiz. Orada bir sıkıntımız olmasın. Benim söyleyeceğim bu. Yoksa onun hatalı bu oyunu, ötekinin işte buradaki ne diyecek halim yok. Kaybedince biz sorumluluğu alırız. Kazanınca onlar kazansın olur isterim ben. O yüzden yani ben pes edecek bir tipim yok. Galatasaraylılar da etmez. Telafi etmeye, bir an evvel ayağa kalkmaya, iyi top oynamaya, kazanmaya, mücadelesini sonuna kadar sürdürecek. Yani şimdi 7 gün geçti Lazio maçın. Olağanüstü bir oyun, olağanüstü bir anlayış. Rakibe pozisyon vermeyen, çok pozisyona giren, bütün oyunun hakimi bir Galatasaray. Onu geliştirerek daha iyi bir noktaya geleceğiz inşallah. Açıkçası lig takımlarının fazlalığından dolayı çarşambaları oynadığımız zaman hem Avrupa Kupası oynuyoruz. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray üçümüz birden çok kolay olmuyor. Ki ben bunların alışılması gerektiğini söyleyen de biriyim ama pazar perşembe eyvallah ama pazar çarşamba biraz zorlanıyor bazı oyuncularımız. Çünkü alışkın da değiller. Genç bünyenin de bazıları oynamıyorlar daha evvel bu kadar sık. Orada biraz zorlanıyoruz ama normal rutine girdiğimiz zaman ki yani perşembe pazara hiç itirazım yok. Pazar perşembe. Perşembe pazara değil. Pazar perşembeye hiç itirazım yok 4 güne. Ama 3 günde bir hayli sıkışıyoruz. Buna rağmen ben her geçen günün bizim lehimize olacağına inanıyorum. Güzel bir istatistik yapmışım. 4'te beraberlik mi almışız? Daha var demek ki yani. Söylediklerimizi, oyun anlayışımızı yavaş yavaş benimsiyorlar. Daha iyi olacağına inanıyorum. Tabii ki bu yolda zaman zaman işte sıkıntılar olacak ama genelde çok iyi bir takım olacağız. Bunun için çok fazla bir zaman beklememize gerek yok. Önümüzdeki aylarda ortaya çıkar diye düşünüyorum. Şimdi esasında baktığınız zaman mantık olarak şöyle bir paylaşım var. Eğer mümkünse bütün maçları paylaşmak istiyoruz ki her maça özellikle fiziksel açıdan zinde çıkalım. Taze çıkalım veya güçlü çıkalım. Bazı bünyelere çok fazla görev verdiğimiz ve çok fazla yorduğumuz hem mental olarak hem fizik olarak çok açık. Şimdi her rakibiniz sizin bir hafta oturuyor, dinleniyor, çalışıyor. Siz o arada 2 tane maç oynuyorsunuz. Kolay değil. Yıpranıp geliyorsunuz. Onun için bunu paylaştırmak lazım. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Burada futbolun dinamizmi bizi Temmuz'dan Ocağa, Ocak'tan tekrar Mayıs, Haziran, Temmuz'a yeni fikirlerle getirecektir. Sorduğun soruya söylemek istediğim esas cevap, yeni fikirlerden kasıt. Eğer buna intibak edemezlerse değişeceğiz. Profesyonel hayatta var. Çünkü bir oyuncuyla 5 sene mukavele imzalıyorsunuz. Bir sene sonra geliyor diyor ki ben mutlu değilim, gitmek istiyorum. Kulübün de bazı hakları var. Dolayısıyla bize ayak uydurmaları gerek herkesin. Yani burada sonunda pardon yok bu oyunda.
Yani şimdi ben anlatayım, 10 pozisyona girmişiz işte şu olmasa, hayır, tebrik ederiz, kaybettik. Ama biz kendi içimizde bunu konuşabiliriz. Ama arkadaşlarımın da gerek oynadığı zaman, gerek sonradan girdiği zaman, ne zaman görev verildiği zaman, görev verilirse bu fırsatı, bu görevi en iyi şekilde yapmaları gerekir. O yüzden çok açık, ben kendileriyle konuşurken de bunu söylüyorum. Hiç burada bir beis yok yani. Doğrusu bu profesyonel futbol. Memnunum. Kolay değil. İlk defa bu kadar küçük yaşta dışarı çıkmış, yani ülkesinin dışına çıkmış. Bence talihsiz bir başlangıç sonuç olarak onun için ama bence oyunun büyük bir bölümünde gereği gibi oynadı. Daha iyi oynayacak. Öyle görünüyor. Ondan da memnunum açıkçası. Ben anlamadım nasıl oluyor o iş önde basınca. <laughs> Yok yok yani biliyorduk deyince. Şimdi kazandıktan sonra her şey konuşabilirsiniz. Hiç sorun yok. Her şey kolaydır. Bütün her şeyi planlamışsınızdır. Bütün her şey istediğiniz gibi gitmiştir. Zaten siz daha önce de böyle düşünmüşsünüzdür. Kazandıktan sonra çok kolay tespitler yapılır. Haklıdır. Bize her takım bize önde basmaya çalışıyor da hiç öyle olmuyor. Ayrıca da bize baskıdan dolayı kaptıkları toplardan gol yemedik biz. Birini penaltı, birini frikik, birini korner. Yani biz öyle bir gol yemedik. Bize her takım baskı, pres uygulayabilir. Hiç sorun yok. Keşke. Biz inatla topla çıkmaya çalışan ve çıkan bir takımız zaten. Ama dediğim gibi kaybedince, kazanınca daha doğrusu kazanan taraf her zaman haklıdır. Tebrik etmek lazım.
İyi akşamlar.
İyi geceler.